Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert Gamer. Bugün sizlerle arı kovanı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen geçelim arkadaşlar videoya. Evet arkadaşlar, şu an arkamda görmüş olduğunuz arı kovanı bir arı kovanı. Arı kovanı bir arı kovanı oldu. Nasıl neyse. Bu arı kovanını yapacağız arkadaşlar bugün sizlerle. Gördüğünüz gibi şimdi bunun püf noktasını göstereceğim. Şurada arı kovanımız var gördüğünüz gibi. Şöyle bir, ah, pardon, şöyle kısalım sesi çok şöyle Neyse göstereceğim ne olsa. Şöyle yapalım hemen. Lazım olan malzemeler akasya ağacı arkadaşlar, kemik tozu, balkabağı, bir tane bundan, yani ışık olmayandan, bir tane de şundan arkadaşlar, Acacia Wood'dan. Şimdi arkadaşlar bu nasıl yapılır göstereceğim size. Biraz hızlı anlatacağım, kusura bakmayın. Şimdi böyle bir güzel bir alan bulmamız lazım ki güzel olsun. Tamam. Şuraya ağacımızı koyuyoruz arkadaşlar. Akasya ağacımızı koyuyoruz. Ondan sonra kemik tozumuzu alıp üstüne bastık mı böyle bir güzel bir yer çıkıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu ağaç oldu mu ya? Şunu kıralım abi, bir dakika. Oldu mu? Oldu, oldu. Tamam, şimdi oldu. Bak şimdi oldu. Biraz kötü oldu ama biz ağacı bok. Neyse oldu. Şöyle yapalım. Tamam oldu. Şimdi oldu. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapmışım böyle bir ağaç diktik gördüğünüz gibi. Bunu koyup üstüne böyle yapıp yaptık. Ne yaptım lan ben? Neyse olsun. Böyle bir yer yaptık arkadaşlar. Ondan sonra şöyle şurayı kazıyoruz. Aa dur, burayı pardon. Şimdi kazıyoruz şöyle iki kare. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Bir dakika bir uyuyalım abi, zaman akşam olmadı, bir dakika. Tamam. Böyle bir yer ne yaptık la biz? Ha tamam, kazdık. Ondan sonra böyle bir yer kazdıktan sonra şöyle bir tane daha koyuyoruz. Kazarsak koyduk. Ha aynen şeyi unuttuk. Dur bir dakika. Şu spawn silverfish alıyoruz. Gümüş balığımızı alıyoruz. Baştan söylüyorum lazım olan malzemeleri. Akasya ağacı, kemik tozu, akasya wood, yani akasya tahtası, bir tane pumpkin, balkabağı, bir tane de silverfish, gümüş balığı yani. Ondan sonra ilk başta bunları bir koyuyoruz. Şöyle açalım sesini. Kasmaya başladı. Bir öldürelim, birkaçını fazla koyduk.
Tamam, oldu. Şimdi geldik zor kısmı arkadaşlar. Şöyle bir fark etmez, herhangi bir blok olabilir. Ben nerede şunu yapalım isterseniz. Şöyle etrafını kapatıyoruz. Şuraları kapatmanıza gerek yok buraları. Ondan sonra şöyle bir yok yok şöyle aynen. Şimdi yok la, yanlış yaptık. Şimdi şurayı kapatıyoruz arkadaşlar. Böyle böyle oluyor. Şimdi şurayı. Şimdi geldik en zor kısma. Şöyle yapacağız. Ha dur, şöyle olacak aynen. Bir dakika dur, burayı yapmayalım, buradan yapamayacağız. Şurası iyi. Şimdi arkadaşlar bunu kırdığımız gibi koymamız gerek. Korkuyorum şimdi çıkar da. Bir deneyelim, olmazsa diyeceğiz bir tane daha şöyle. Hop. Hop oldu. İlk deneyişte oldu. Bu kadar olamaz. Hemen yani o şeyi kırdığımız gibi, yani zaten da blok yok. Burada bir şey olmayacak. Burada çimen vardı ya. Çünkü böyle kırdığınız gibi akasya wood'u koymanız lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sesini en son açalım. En sona bırakalım. İşte bu ağaç orada dura koysun. Şimdi geldik şunun en zor gıcık kısmına. Şimdi arkadaşlar şöyle, hatta şunları koymaya gerek yok, bir dakika. Herhangi bir blok yine böyle yapıyoruz. Şöyle oldu mu oldu. Şöyle şöyle yaptık mı sesini şimdi açacağım, dinleyin. Allah seni. Tamam. Gördüğünüz gibi. Şöyle dinleyelim, yanına çıktı. Hatta yanına çıktım, bayağı bir gerçek oluyor yani. Ses oradan geliyormuş gibi oluyor bayağı bir. Bence öyle oluyor yani. Aynen. Öyle geliyor, güzel oluyor. Böyle güzel bir arkadaşlar yaptık. Ama biraz garip bir ağaç oldu. Birleşti ağaçlar. Aynen, güzel oldu. Başta ne dedim ben? 8 dedim sanırım. 8. rehber videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün arı kovanımızı yaptık sizinle. Ve üstünde görmüş olduğunuz skin yeni skin arkadaşlar.
Bir önceki skinimi zaten tanıyorsunuzdur. O skin ya da bu skin hangisi ben çözemedim. Yorumlarda lütfen yazarsanız çok sevinirim. Tabii bu videonun yorumu arkadaşlar. O skin mi daha güzel yoksa bu skin hangisi, lütfen yazın. Ben karar veremedim. İkisi de çok güzel çünkü. Bunu beğendim, onu da beğendim. O da yani onda da bir şey yok. O ikisi de çok güzel. Lütfen yorumlarda yazın hangisi daha güzel. Lütfen yorumlar sizden bir rica ediyorum. Bunu yazarsanız mutlu olurum gerçekten. Ben karar veremedim çünkü kafam da karıştı hangisi seçeceğime. Neyse böyle bir arı kovanımızı yaptık arkadaşlar. Fazla uzatmayalım videoyu. Bu defa videomuzun sonuna geldik. İzlediyseniz çok mutlu olurum. Yok ne diyeyim. İzlediyseniz abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Videoyu da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyorum lan ben? Tekrarladım zaten onları. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim.